Herkese merhaba. Bu videoda Excel'in arama ve başvuru fonksiyonlarından sıralı İngilizce Excel kullananlar için sort fonksiyonunu anlatacağım. Ne işe yarıyor? Excel'in bildiğimiz data ya da veri filtre özelliği var biliyorsunuz. Tablolarımızda verilerimizi süzmemizi, filtre yapmamızı sağlıyor. Excel 365 kullanıcıları için bu bir fonksiyon olarak geldi. Şimdi size onu anlatacağım. Ne farkı var? Herhangi bir sayfada, başka bir Excel dosyasında dinamik bir özellik sağlıyor. İşte bu tablo mesela sadece burada yer alan bir tablo. Buradan süzdürdüğünüz zaman buradan süzüyorsunuz ama işte bu tabloya bir isim verip herhangi bir Excel sayfasında bu sort fonksiyonuyla, sıralı fonksiyonuyla istediğiniz yere dinamik bir şekilde veri çekebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir örnek üzerinden başlayalım. Şurayı sileyim. Daha önce yapmıştım burayı. Şimdi burada amacım burada belirli kriterlere göre buraya veri getirmek olsun. Eşittir sort. Türkçe Excel kullanıyorsanız Excel 365 sıralı diye yazarsınız buraya. Tab'a bastık. Array diyor, yani dizi. Burada başlıkları almıyorum. A2 D8 arasını alıyorum. Yine Türkçe Excel kullanıyorsanız noktalı virgül, İngilizce Excel'de virgül kullanıyorsunuz. Bakın sort index diyor. Yani ne demek? Neye göre filtreleme yapayım? Ben burada stok adı seçtiğim için birinci, yani birinci sütun olarak 1 yazıyor. Virgül ascending veya descending, yani artan mı azalan mı olsun? Ben burada artan bir sıralama, A'dan Z'ye gibi düşünün, yapmak istiyorum diyelim ki. Evet, fonksiyon yazdım. Enter'a bastım. Bakın gördüğünüz gibi sadece bu alana, yani A12'ye fonksiyon yazdım. Ama benim yazdığım fonksiyona göre şu tabloyu geldi buraya getirdi. Yani dinamik bir şekilde başka bir sayfadan da getirebilirdim burayı. Bu bölümü. Bu tabloyu daha doğrusu. Şimdi diyelim ki şuraya Şimdi biz ne yapmıştık? Sort index dedik. Birinci sütuna göre sıraladık. Şimdi de diğer sütunlarımıza bir bakalım. Müşteri adına göre sıralayalım mesela. Müşteri adı kaçıncı sütun? 1, 2, 3, 4. Şurayı bir 4 yapalım. Enter'a basalım. Evet. Bakın şimdi müşteri adı yazınca yine A'dan Z'ye sıralayınca böyle oldu. Mesela şu Anadolu İnşaat yazan firmanın verileri hiçbir şekilde kaymıyor. Bakın dikkat edin. Aynı satıra bu şekilde geliyor. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde hiçbir şekilde verilerin kayması mümkün değil. Evet, bir örnek daha yapalım. Başka bir tabloda ve videoyu bitirelim. Şimdi burada da şurayı, evet, burada da şu tabloyu silelim. Clear all verileri temizledik. Demin yaptığımız işlemi bu sefer de burada yapalım. <clears throat> Bu sefer de daha değişik bir tablom var. Eşittir sort diyelim. Sıralı. Yine benden tablo istedi. Tablomu seçiyorum. Virgül. Tekrar söylüyorum. Türkçe Excel'lerde noktalı virgül kullanıyorsunuz. Bu sefer burada temsilci adına göre bir filtreleme yapalım. O zaman ikinci sütun oluyor bakın. 2 yazdım. Virgül. Yine A'dan Z'ye sıralama olsun şeklinde 1 yazdım. Bir de burada false, yanlış, doğru var. Yani bu biz şimdi satırları baz aldığımız için aslında bir şey yazmasanız da olur. Zaten satır olarak alır. False, doğru, yanlış diye seçmezseniz zaten bu şekilde tablo yapısında satırlar olarak gelecektir. O yüzden ben hadi buraya da false diyelim, yanlış diyelim. Enter diyelim. Ne gelecek? Evet. Dikkat ederseniz burada tarih formatında gelmedi. Onu da şuradan tarih formatına short date çeviriyorum.
Şimdi sütun başlıkları gelmedi tabii gördüğünüz gibi. Onu da şu şekilde şuraya getirmiş olayım. Şöyle. Evet, bakın buradaki farkımız temsilci sütununa dikkat edin burada ana tablomuzda. Karışık bir şekilde geldi. Ben ne yaptım burada? Ada göre A'dan Z'ye sıralamış oldum. Yine hiçbir şekilde tabii ki buradaki satırdaki veriler kaymıyor. Hangi satır burada geçerliyse ilgili satıra burada filtrelemiş oluyor. Dediğim gibi bu Excel 365'te çok güzel, kullanışlı, zamandan kazandıran ve verimli fonksiyonlar var. Tekrar şuradan göstereyim. Bunları böyle fırsat buldukça sırayla anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler.